Evet sevgili öğrenciler, tekrardan hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 7. sınıfların son kısmı olan ışığın kırılması bölümünü çekerek inşallah bu üniteyi tamamlayacağız. Yeni bölümümüz ışığın kırılması. Evet. Şimdi sevgili öğrenciler, ışık bir enerjidir. Işık bir enerjidir. Mesela güneşten gelen ışınların suyu ısıtması, radyometrenin yapraklarını döndürmesi ya da hesap makinesini çalıştırması ya da işte güneş panellerine çarparak yine suyun ısıtılması gibi olaylar ışığın bir enerji olduğunun göstergesidir. Işık doğrusal olarak yayılır. Doğrusal olarak yayılır. Ne demek mesela bu? Şimdi arkadaşlar, ben sınıf ortamında konuştuğum zaman arkam dönük dahi olsa <clears throat> bütün öğrenciler benim sesimi duyabiliyor. Bu sesin dairesel olarak yayıldığının göstergesidir. Ama elinize bir el feneri alıp önünüze tuttuğunuz zaman sadece önümüzü ışıtıyor. Yani ışık kırılıp şöyle başka yere gitmiyor. Bu da ışığın doğrusal olarak yayıldığının göstergesidir. Şimdi arkadaşlar, ışık bir ortamdan başka bir ortama geçerken kırılmaya uğrar. Örneğin çayın içerisine çay kaşığını koyduğumuz zaman böyle bakın şekil olarak gösteriyorum. Şurada bir bardak çay olduğunu düşünün. İçerisindeki çay kaşığının hafiften şöyle kırıldığını görürsünüz şurada. Bunun sebebi ortam değişikliğinden kaynaklanan durumu gösterir. Ortam değişikliğinden dolayı bu görüntü ortaya çıkar. Şimdi ışık bir ortamdan başka bir ortama geçerse kırılmaya uğrar. Kırılmaya uğrar. Tabi bu kırılmanın belli kuralları vardır. Çok yoğundan az yoğuna mı geçiyor, az yoğundan çok yoğuna mı geçiyor? Bunları bildiğimiz zaman ışığın ikinci ortama geçtiğinde izleyeceği yolu da gözlemleyebiliriz. Örnek verelim, örnek verelim. Şimdi arkadaşlar bakın, yere bir bez serdiğimizi düşünün.
Şu bezin 2 metre önüne de bir oyuncak araba koyduk. Oyuncak arabayı biraz ileri geri doğru çekerek kurduğumuzu düşünün. Bıraktım. Fayans üzerinden dümdüz gidip bezin üzerine girdiğinde hafiften bir doğrultu değiştirir. Neden? Çünkü bir ortamdan başka bir ortama girmiş oluyor. Işık da aynı bu şekilde bir ortamdan başka bir ortama geçtiğinde doğrultu değiştirir. Işığın en hızlı hareket ettiği ortam boşluktur arkadaşlar. Güneşten gelen ışınların mesela dünyamıza çok kısa sürede ulaştığını biliyoruz. Neden? Çünkü dünya ile güneş arasında tabi atmosfere girmeden önce boşluk olduğundan dolayı ışık çok hızlı bir yol alıyor. Bunu hani kendinize benzetecek olursanız örneğin boş bir havuz düşünün. Boş havuzda siz çok rahat hareket edersiniz. Havuzu su ile doldurduğum zaman boş olana göre daha çok zorlanırım. Havuzu kum ile doldurduğumda neredeyse hareket edemeyecek konuma gelirsiniz. Bu da yoğunluk arttıkça ışığın zor hareket ettiğini, yani hızında azalmanın olduğunu gösteriyor. Şimdi sevgili öğrenciler, ışık bir ortamdan başka bir ortama geçerse kırılmaya uğrar dedik değil mi? Işık boşlukta da yayılır. Boşlukta da yayılır. Şimdi ışığın boşlukta yayıldığının en güzel göstergesi güneşten gelen ışınların dünyamıza ulaşmasıdır. Ama ses boşlukta yayılmaz. Neden? Çünkü sesin yayılması için maddesel bir ortam lazım. Yani katı, sıvı veya gaz bir ortam lazımdır. Güneşte meydana gelen patlamaların hiçbirini duymuyoruz. Neden? Çünkü sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç var. Ama güneşten gelen ışınlar dünyamıza ulaşıyor. Evet, ışık boşlukta da yayılır. Şimdi bakın, burada ışığın hızını V ile göstereceğiz. Ortamın yoğunluğunu N ile göstereceğiz. N. Bazı kitaplarda D ile de gösterebilir. Doğrudur. Ortamın yoğunluğu, yani ışığı kıracak olan ortamın kırıcılık indisi. Kırıcılık indisi. Kırıcılık indisi yoğunlukla aynı anlama gelmektedir. Şimdi örneğin birinci durum. Işığın az yoğundan çok yoğuna Geçişini inceleyelim. Işığın az yoğundan çok yoğuna geçişi. Şimdi sevgili arkadaşlar, şurasının yoğunluğu N1, burasının yoğunluğu N2 olsun. Yoğunluğu en az olan ortam havadır. Şuraya yazalım. Yoğunluğu en az olan ortam havadır. Bu yoğunluğu en az olanın hava olduğunu bilmek zorundayız. Bunun haricindeki su olsun veya başka bir olsun, başka bir madde olsun, bunların yoğunluklarının ne kadar olduğunu bilmek zorunda değiliz. Bunu ya sorunun altına kendisi vermek zorunda ya da hızlarına bakarak bizim bulmamızı isterler. Mesela N1, N2 diyelim. Şu ortama hava diyelim. Şu ortama su diyelim arkadaşlar. Bakın şu ayırıcı yüzey birinci ve ikinci ortamı ayıran ayırıcı yüzeydir bu. Şimdi ayırıcı yüzeye bakın, şu hayali olarak çizdiğimiz çizgiye biz normal diyoruz. Hayali olarak çizilen dik çizgiye normal diyoruz. Şimdi bir ışık geldi, hava ortamından geldi, su ortamına geçmeye çalışacak. Şimdi şöyle düz gitmesi mümkün değil. Neden? Çünkü ışık bir ortamdan başka bir ortama geçiyorsa kırılmaya uğrar. Evet. Şimdi bakın, az yoğundan çok yoğuna gelen ışın normale yaklaşarak kırılır. Bizim normalimiz bakın şu. Bizim normalimiz şu. Şu normale yaklaşmadır. Şu kesikli çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Kesikli çizginin altından bir yerden kırılması normale yaklaştığını gösterir. Şu normale yaklaşmadır. Peki hocam hangisi gibi gider? Arkadaşlar şıklarda zaten bir tane verirler, iki tane çizmezler. Ama hiçbir zaman az yoğundan, bakın tekrar söylüyorum, az yoğundan çok yoğuna geçen ışınları inceliyoruz biz. Az yoğundan çok yoğuna geçen ışın normalden uzaklaşarak gidemez. Kesikli çizginin altından bir yerden kırılması normale yaklaştığını, kesikli çizginin üzerinden bir yerden kırılması normalden uzaklaştığını gösterir. Bu kuralımızda az yoğundan çok yoğuna gelen ışın normalden normale yaklaşarak gider. Evet, normale yaklaşmanın ne manaya geldiğini sanırım anladınız. Önce hiç kırılmaya uğramamış gibi düz bir çizgi çekiyorsunuz. Düz çizgiyi sonra kesikli çizgi haline getiriyoruz. Kırılmaya uğramasa böyle devam edecekti. O zaman arkadaşlar Kesikli çizginin altından bir yerden kırılması gerekiyor. O zaman normale yaklaşmış oluyor. Şimdi bunu maddeleştiriyorum. Diyorum ki az yoğundan çok yoğuna geçen ışınlar normale yaklaşarak kırılır. Evet sevgili öğrenciler, şimdi yoğunluk ile hız ters orantılıdır. Yani ışık hava ortamında mı daha çok, daha hızlı yayılır, su ortamında mı? Tabii ki hava ortamında. Yani şuradaki hava ortamındaki hızına V1, su ortamındaki hızına V2 dersem burada V1'in V2'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman onu da maddeleştirelim. Şöyle diyelim. Yoğunluk arttıkça hız azalır. Yoğunlukla hızın ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman yukarıdaki ifadeye göre şimdi ne diyoruz? N2 ortamının yoğunluğu N1 ortamının yoğunluğundan büyük olduğu için şurası su, burası hava. V1 de V2'den büyüktür. Ters orantı vardır yani. Evet. Şimdi bunu basit bir örnekle pekiştirelim. Bakın şurası ne diyelim? X ortamı diyelim. Buraya Y ortamı diyelim. Şuraya X ortamı diyelim. Z ortamı diyelim. Şu normalimiz, şu normalimiz. Işın gelmiş. Çizemedik. Tekrardan çizelim. Şu bizim ayrıcı yüzeyimiz arkadaşlar. Aynı durumda şu da ayrıcı yüzeyimiz. X ortamı, Z ortamı. Bakın şöyle ışık gelmiş, kırılmış ve şuradaki açının 10 derece olduğunu söylüyor. Şuradaki açının 10 derece olduğunu söylüyor. Evet, kırılma açısı. Şöyle geliyor. Şöyle bakın, kırılmış, kırılmış ve şuradaki açının atıyorum 20 derece olduğunu söylüyor. Şimdi bana bu ortamların yoğunluklarını kıyaslamamı istiyor. Arkadaşlar bir kere normale yaklaştığı için bu ışın az yoğundan çok yoğuna gelmiştir. Normale yaklaştığı için bu ışın az yoğundan çok yoğuna gelmiştir. Yani Y ortamının yoğunluğu X ortamından daha büyüktür. Normale yaklaştığı için Z ortamının yoğunluğu X ortamının yoğunluğundan daha büyüktür. Peki Y ile Z'yi nasıl kıyaslayacağız? Bakın açılara bakarak kıyaslayacağız onu da. Açılara baktığınız zaman Şunun normale daha çok yaklaştığını görüyorsunuz. Y demek ki çok kuvvetli olduğu için ışığı iyice yaklaştırmış. Yani normale daha çok yaklaştıran ortam daha yoğun ortamdır. Dolayısıyla üçünü birleştirerek verecek olursak Y Z'den büyük, Z de X'ten daha yoğun olmuş olur. Evet, bu bizim birinci durumumuzdu. İkinci durum çok yoğundan az yoğuna geçiş. Çok yoğundan az yoğuna geçiş. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şuraya su ortamı diyelim bu defa. Şuraya da hava ortamı diyelim. Şu da bizim yüzeyin normali. Evet. Şöyle bir ışın geliyor bakın. Şöyle bir ışın geliyor. Hiç kırılmaya uğramasa yoluna böyle devam edecekti. Çok yoğundan az yoğuna gönderilen bir ışın normalden uzaklaşarak gider. Kuraldır bu. Peki normalden uzaklaşma nedir? Bakın şu bir normalden uzaklaşma, şu uzaklaşma, şu uzaklaşma. Yani uzaklaşıyor diyebilmem için kesikli çizginin üzerinden bir yerden gitmesi gerekir. Bize su ortamından hava ortamına gönderilen bir ışının nasıl bir yol izler der ve bakın şöyle ışınlar verdiğini düşünün. Arkadaşlar çok yoğundan az yoğuna geçen ışınlar normalden uzaklaşacağı için 1'i, 2'yi, 3'ü izleyebilir ama 4'ü izleyemez. Bu 4 nolu ışını izleyemez. Şunlardan bir tanesini izleyebilir. Tabii ki şuradaki hızına V1, buradaki hızına V2 diyecek olursak çok yoğundan az yoğuna geldiği için ışıkta bir rahatlama olacak. Dolayısıyla hızında da bir artış olacak. Yani yoğunluk olarak su havadan yoğun diyoruz. O zaman su ortamındaki, düzeltiyorum, hava ortamındaki hızına V2 demiştik. V2 de V1'den daha büyük olacak. Işık yoğun ortamda yavaş, az yoğun ortamda daha hızlı hareket eder. Maddeleştiriyorum şimdi. Çok yoğundan az yoğuna gelen ışınlar normalden uzaklaşarak gider. Normalden uzaklaşarak gider. Evet, bize Ortamların yoğunluğunu verirse uzaklaştığını veya yakınlaştığını anlarım. Bize uzaklaştığını veya yakınlaştığını verirse azdan çoğa mı, çoktan aza mı onu anlarım arkadaşlar. Yani ya yoğunluklarını verecek ya da kırıldıktan sonra izlediği yolu verecek ki ben yorum yapabileyim. Çok yoğundan az yoğuna gelen ışınlar normalden uzaklaşarak gider. Evet. Üçüncüsü, bakın şu 1'di, bu 2, bu da 3. Eğer ışın dik geliyorsa, dik gelen ışın, dik gelen ışın. Ne demek bu dik gelen ışın? Bakın ortamların yoğunluklarını bilmiyorum. İki tane ortam var. Şu normal, şu normal, şu ayrıcı yüzey AY diyelim ona. Şu da normal. Şimdi arkadaşlar bir ışını tam normal üzerinden gönderirseniz, tam normal üzerinden gönderirseniz, yani 90 dereceyle bir ışın geldi. Bu ışın kırılmadan yoluna devam eder. Bu özel bir durumdur. Yani o zaman şu soruyla karşılaşabiliriz. Bir ışın ortam değişikliğinde kesinlikle kırılmaya uğrar mı? Arkadaşlar dik geliyorsa kırılmaya uğramaz. Dolayısıyla kesinlikle kırılmaya uğrar ifadesi yanlıştır. Şimdi not olarak yazacağım onu da, merak etmeyin. Evet, dik gelen ışın ne yapıyor? Ortam tanımadan yoluna devam ediyor. Bakın şuraya açıklamasını yapalım. Dik gelen ışın, dik gelen ışın kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Burada normale yaklaşmış veya normalden uzaklaşmış diyemediğimiz için X ve Y ortamları hakkında yorum yapamayız. Ama şunu söyleyebiliriz. Mesela bunu bir soruya çevirmek istiyorum hemen. Şeklimiz bu olsun. Tamam mı? Sorumuz diyor ki yan tarafta X ortamında Y ortamına dik gelen ışının izlediği yol verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğru olabilir dedi. Doğru olabilir. Şimdi diyor ki bakın X ortamı Y'den yoğundur. Ondan sonra Y ortamı X'ten yoğundur.
X'teki hızı Y'den daha büyüktür. Y'deki hızı X'ten daha büyüktür. Arkadaşlar bunların tamamı olabilir. Neden? Çünkü normale yaklaşmıyor, normalden uzaklaşmıyor. Ben bunu görmediğim için burada bakın normale yaklaşmadan veya uzaklaşmadan bahsedemezsiniz. Dolayısıyla ortamların yoğunlukları hakkında herhangi bir yorum yapamazsınız. Ortamların yoğunlukları hakkında yorum yapamadığınız için ışığın ortamlardaki hızlar hakkında yorum yapamazsınız. Olabilir sorularında bunu doğru kabul edeceksiniz tamamını. X Y'den yoğun olabilir, olabilir. Y X'ten olabilir. X'teki hızı daha büyük olabilir. Y'deki hızı daha büyük olabilir. Yine şekil bu olsun bakın. Şekil bu. Yandaki şekilde diyor X'ten Y'ye gönderilen bir ışının izlediği yol verilmiştir. Buna göre aşağıda hangisinin doğruluğu kesindir dedi. Bakın kesindir dedi. İşte X ortamının yoğunluğu Y ortamının yoğunluğundan büyüktür. Bu şekilde de gösterilebilir. Söyleyelim size. Veya dx büyüktür dy denebilir. Ondan sonra ny büyüktür nx. Evet. Birinci maddemiz, ikinci maddemiz. Onları da 1, 2, 3, 4 diye düşünün siz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ışığın hızı değişmiştir. Evet. Şunun doğruluğu kesin değil. Bunun doğruluğu kesin değil. Ama ışığın hızının değişeceği kesin. Neden? Çünkü ortamlar farklı. Çünkü ortamlar farklı. Evet. Ne diyoruz? Dik gelen ışın kırılmaya uğramadan yoluna devam ettiğinden dolayı bu ortamların yoğunluğu veya hızları hakkında yorum yapamayız. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada konuyu toparlamak istiyorum. 1. Az yoğundan çok yoğuna gönderilen bir ışın normale yaklaşarak kırılır. Yaklaşarak kırılır. 2. Çok yoğundan az yoğuna yollanan bir ışın normalden uzaklaşarak Uzaklaşarak kırılır. 3. Dik gelen ışın kırılmadan yoluna devam eder. Evet, şimdi bakın. Bir ışın bir ortamdan başka bir ortama geçerken kırılmaya uğrayabilir. Bu ifade doğrudur. Bir ışın bir ortamdan başka bir ortama geçerken kesinlikle kırılır ifadesi yanlıştır. Neden? Çünkü ışığın dik gelme ihtimalini göz ardı etmemek lazım, değil mi? Dik geliyorsa ortam farklı dahi olsa ne olmaz? Kırılmaz. Şimdi bakın örneklerimize verdik. Eğer 3 tane örnek varsa, 3 tane ortam, 3 tane ortam alt alta verilmişse bununla ilgili bir örnek çözeceğim. Ondan sonra da konuyu tamamlayacağım. Şimdi şu kısmı siliyorum arkadaşlar. Örnek. Şimdi şurada X ortamı, burada Y ortamı, burada da Z ortamı var. Evet, şu bizim normalimiz, şu bizim normalimiz. Işın gelmiş, şöyle bakın. Şöyle kırılmış. Güzelce ışığımızı kırıyoruz. Sonra şu bizim normalimiz bakın. Şu bizim normalimiz. Normal olmadı ama anormal oldu. Onu tekrardan düzeltelim. Evet, şu bizim normalimiz. X ortamından Y ortamına gelmiş, böyle kırılmış. Sonra da Y ortamından Z ortamına arkadaşlar şöyle tekrardan çıkmış. Bana diyor ki iki tane soru soralım. Ortamların yoğunluklarını bulunuz diyor. Ya bulunuz derken kıyaslayın. B. Işığın X, Y, Z ortamlarındaki hızını bulun diyor. Zaten yoğunluğunu bulduğumuz zaman, yoğunlukları ters çevirdiğimiz zaman hızlarını elde ederiz. Neden? Çünkü ışığın hızı yoğunlukla ters orantılıdır. Evet, çözüm diyelim şuradan. Çözüm.
Şimdi arkadaşlar çözüm yapılırken önce X, Y, sonra Y, Y, Z, sonra da X ve Z'yi kıyaslayacağız. Şurayı görmeyin şimdi. X ve Y'yi kıyaslıyorum. Bakın kırılmaya uğramasaydı şöyle yoluna devam edecekti. Doğru mu? Kesikli çizginin altından kırılması normale yaklaştığını gösterir. A şıkkından çözüme başlayalım. Işık normale yaklaşarak kırıldığı için az yoğundan çok yoğuna gönderilmiştir. Dolayısıyla NY büyüktür NX. Kırılmaya uğramasaydı ibaresini düşünüyorum. Kesikli çizgimi çizdim. Kesikli çizginin altından kırıldığı için normale yaklaşmıştır. Bu ışın o zaman az yoğundan çok yoğuna gelmiştir. Şimdi Y ortamından Z ortamına bakın. Arkadaşlar kırılmaya uğramasaydı olmadı. Kırılmaya uğramasaydı bu ışık şöyle olacaktı. Kesikli çizginin üzerinden geçmiş. Demek ki burası çok yoğun, burası daha yoğun demek ki, değil mi? Çünkü çok yoğundan az yoğuna gelen ışın, düzeltiyorum. Burası çok yoğundu. Çok yoğundan az yoğuna gönderilen ışın normalden uzaklaşarak giderdi. Doğru mu? Çok yoğundan az yoğuna gönderirsem ancak normalden uzaklaşır. Dolayısıyla Y çok yoğun, Z'nin az yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ne yaptık şimdi? Y Z'den de yoğun, Y'nin en yoğun olduğu ortaya çıktı. Bir daha tekrar ediyorum. X'ten Y'ye gönderilen ışın normalin altından kırıldığından dolayı normale yaklaşarak kırılmıştır. Bu durum ancak ve ancak az yoğundan çok yoğuna gönderirsek olur. Dolayısıyla Y X'ten büyüktür ifadesini yazdık. Sonra Y ile Z'yi kıyaslıyoruz. Işın gelmiş, normalden uzaklaşarak gitmiş. Normalden uzaklaşarak gitmesi için çok yoğundan az yoğuna gönderilmesi lazım. Y Z'den de yoğundur. Şimdi Y'nin en yoğun olduğunu zaten gördük. Sıra geldi X ve Z'yi kıyaslamaya. X ve Z kıyaslanırken arkadaşlar bakın şu Y ortamını aradan çıkarın. X ve Z'yi birleştirin. Şuraya çiziyorum bakın. Şurası X ortamı, şurası Z ortamı. Y'yi aradan çıkardık. X ve Z'yi yapıştırdık birbirine. Bakın şu normalimiz. Şu ışığı buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Sonra şu ışını kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum.
Evet, bakın normalden uzaklaştığını görmüş oldunuz. Doğru mu? O zaman hani bir ışın nereden nereye gelirken normalden uzaklaşır? Tabii ki çok yoğundan az yoğuna gelirken. Yani NX N Z'den daha büyüktür. Zaten Y'nin en büyük olduğunu da söylemiştik. O zaman bizim sorumuzun cevabı Y, X, Z oldu. Bu A şıkkıydı. B şıkkında bulalım. Ne demiştik? Yoğunluklarını ters çevirirseniz hızlarını elde edersiniz. O zaman Z'deki hızı en büyüktür. X'teki hızı normal, Y'deki hızı daha küçüktür. Evet, bu örnekle ışık konusunda bitirmiş olduk arkadaşlar. İnşallah videoyu izlediğinizde soruları çözersiniz. Çözemediğiniz zaman mutlak suretle bize ulaşın. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.